Kalk. Kalk hadi yürü, yürü. Çık dışarı bakalım çabuk. Hadi.
Ananınkini çek ulan, ver onu bana!
Mamaya bak, mamaya! Mama senin anandır, puş! Karıya bak be, utanmak yok bile! Şuna bak!
Sen git anana yuh çek, onu bunun çocuğu!
Hadi, hadi!
İlk işinde enselendin demek. Yoksa ağlamazdın.
Ağlama kız, korkma. Bir şey yapacakları yok. Muayeneden sonra salarlar bizi.
Yoksa evli misin kız? Evliysen işte o zaman yandın. Doğru hapishaneye.
Karı buldu körpe sermayeyi, kızın kıçından ayrılmıyor.
Onun da sonu bizim gibi. Ben de gençtim, ben de körpeydim bir zamanlar.
Al bir nefes çek, iyi gelir.
Hey! Sen, evet. Sen. Hadi sallanma, gel buraya.
Hasta değilsen çabuk kurtulursun. Vesikanı alır, rahat edersin. Hadi korkma yavrum, hadi gülüm. Korkma.
Paran yoksa evinde oturursun zevzek.
Olmaz canım, o kadar para eder misin sen? Alt tarafı bılık yapıyorsun yani, ne olacak?
Ne? Senin anandır bu.
<laughs> Tabii, bu işlere alışık olmadığın belli. Ben de ilk işimde senin gibi ürkektim, sonra alıştım. Şimdi sanki olarak doğmuş gibiyim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında bu hayat çekilmez. Hem bu işler sana göre değil. İstersen vazgeç. Yol yakınken dön. Harcanırsın bu yolda. Kimse gözünün yaşına bakmaz. Her gelen bir tekme atar. Vazgeç kızım, vazgeç.
Kaç para güzelim?
Saati 20.000, otel de sana ait.
İkiniz beraber mi?
Yavaş ol aslanım. Bu yalnız benim fiyatım.
Tamam.
İkimiz 40.000.
Tamam, atla bakalım.
Hadi gel kız.
İstersen vazgeç. Yol yakınken dön. Yol yakınken dön. Yol yakınken dön.
Al paranı.
Şimdi de yüksek huzurlarınızda eşsiz oryantal aşkın büyülü çiçeği Arzu.
Hey, karıya bak. Yeni gelmiş galiba. Ne güzellik böyle bu. Hasta eder insanı.
Hasta etse iyi, öldürür be.
Buyur Selim abi.
Kim bu? Ne zaman geldi buraya?
Arzu diyorlar adına. 3 haftadır burada. Her gece de iş tutuyor.
Programdan sonra buyursun.
Çok pahalıya patlar size beyim. Para delisidir çünkü.
İstediği para olsun. Çağır sen.
Sağ ol Selim abi, söylerim, söylerim.
Gitme. 50.000 daha veririm.
Olmaz, uykum var. Yorgunum.
Peki, 100.000 oldu. Sabaha kadar benimsin.
Peki. Oldu.
Merhaba.
Merhaba.
Nerede kaldın?
Sabah 7'de yattım, uyuyakalmışım.
Aşağıda Macit Bey seni bekliyor.
Tamam.
Oo, hele şükür, nerelerdesin?
Hatırın için geldim. Bir daha da yokum.
Neden?
Paranın yarısını Neriman karısı alıyor elimden. 3-5 kuruş için çekemem bu rezilliği.
Derdim para olsun güzelim, sana ayrıca öderim.
Neriman öğrenirse parçalar beni.
Ruhu bile duymaz. Sen yeter ki istediğim zaman benim ol.
Ne kadar körmüşüm. Dans etmesen fark etmeyecektim seni.
Dans etmemin sebebi bu zaten. Herkes tarafından fark edilmek.
Sonra da para karşılığı sevişmek, öyle mi?
Evet.
Sana desem ki hiç kimseyle düşüp kalkma. Yalnız benim kadınım ol, ne dersin?
Olmaz. Bana para lazım. Çok para. Yapmayı düşündüğüm işlere senin paran yetmez.
Ne o, erkencisin bugün.
Sen de öylesin. Nereye?
Akşam 3 müşteriyle çıktım. Biriyle de sabahladım. Bugün çalışmayacağım, gönlümce yaşayacağım.
Oh, maşallah, Allah versin.
Çok hızlı gidiyorsun. Yavaş ol biraz. Bu kadar harcama kendini. Değmez.
<laughs> Mecburum abla. Büyük paranın yolunu bulana kadar başka çarem yok.
Aptallık ediyorsun. Büyük paranın yolu buralardan geçmez kızım. Buralar eskitir insanı, yıpratır. Bir de bakarsın orospu eskisi yaşlı bir kadın olmuşsun. Kurtul buradan git. Büyük oyna. Sen yapabilirsin.